Merhaba, bu videomuzda çarpım tablosundan 7'leri öğreneceğiz. Hadi başlayalım. 7 kere 1 7. 7 kere 2 14. 7 kere 3 21. 7 kere 4 28. 7 kere 5 35. 7 kere 6 42. 7 kere 7 49. 7 kere 8 56. 7 kere 9 63. 7 kere 10 70. Aklınızda kalması için videoyu tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Hadi etkinliklere geçelim. Bu etkinliğimiz eşleştirme etkinliği. Örnekteki gibi eşleştireceğiz. 7 kere 4 28. 7 kere 7 7 kere 7 49. 7 kere 3 21. 7 kere 9 42 mi? Hayır. 7 kere 9 63. 6 kere 7 7 kere 6 42. Boşluk doldurma etkinliğine geldik. 7 neyle çarpsam 7 olur? 1 ile. 7 kere 1 7. 7 kere 2 kaçtı çocuklar? 7 kere 2 14. 3'ü neyle çarpsam 21 olur? 7 kere 3 21. 7 kere 4 7 kere 4 28. 5'i neyle çarpsam 35 olur? 7 kere 5 35. 6 kere 7 7 kere 6 42. 7 yazıyoruz buraya. 7'yi neyle çarpsam 49 olur? 7 kere 7 49. 7 kere 8 7 kere 8 56. 7'yi neyle çarpsam 63 olur? 9 mu dediniz? Evet 9. Süpersiniz çocuklar. 7 kere 9 63. Bu kolay. Bir sayı 10 ile çarpmak demek sayının yanına 0 koymak demek. O zaman 7 kere 10 70. Geldik elma etkinliğimize. Siz de böyle bir ağaç çizip içine elma kağıtlarını yerleştirdikten sonra cevaplarını bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Hadi beraber yapalım. 9 kere 7 63. 7 kere 2 kaçtı? 14. Bakalım 14 doğru mu? Evet 14 doğru. 7 kere 5 7 kere 5, 7 kere 5 35. Doğru yaptık. 6 kere 7 43 mü? Bakalım. 42'ymiş. 6 kere 7 42. 7 kere 8 56. 7 kere 0 0. 7 kere 4 28. 7 kere 7 kaçtı çocuklar? 7 kere 7 49. Bakalım 49. Doğru yaptık. 7 kere 3 21. Evet, kapatıyoruz tekrar. 7 kere 10 70. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.